Endoskopi, kolonoskopi ve kabızlık konusu
Bir kanser cerrahisi ve safra kesesi ameliyatı. Midenin içerisine gaz verilip şişirilerek yapılır.
ve işlem sonrasındaki aldığımız bu polip biyopsi dediğim
En sık görülen üçüncü kanser veya enflamatuar polip dediğimiz.
almamamız gereken bir ilaç var mı? Özellikle kabızlığı hangi yaş gruplarında daha sıklıkla görüyoruz?
Kabızlığı aslında her yaş grubunda görebiliyoruz. Ee, ama e, orta yaş grubu kadınlarda özellikle çok sık görüyoruz. Ee, yaklaşık on beş yıldır kabızlıkla uğraşıyorum ve başvuran hastalarımın e, neredeyse yüzde altmış yetmişi, hatta yüzde sekseni diyebilirim, orta yaş grubu kadınlar. E, çünkü e, gençlerde de oluyor, genç, genç kadınlarda özellikle olabiliyor.
Yani şöyle diyebilir miyiz? otuz ve elli yaş grubu mu?
Evet.
Özellikle kurumsal hayatta çalışan kadınlar mı?
Genelde, ama şart değil kurumsal hayatta çalışıyor olması. Ee, ama genelde otuz elli yaş grubu kadınlarda daha sık görülüyor, evet.
Kabızlığın özellikle başlıca nedeni nedir?
Kabızlığın yüzde yetmiş seksen sebebi aslında tuvalet düzeninin bozukluğundan ve tuvalet düzeninin çocuk yaşta kazandırılamamasından kaynaklanıyor. Bunlar daha yeni yeni anlaşılıyor. Tuvalet, biz tuvaletimizi nasıl yapmamız gerektiğini toplum olarak bilmiyoruz. Ee, bunu bilmeyince de çocuklarımıza aktaramıyoruz. Şimdi yavaş yavaş o bilinci kazandık ve çocuklarımıza öğretiyoruz işte tuvalet e, alışkanlığını iki buçuk yaşında e, işte klozette kakalara bay bay yaparak çocuklara bu tuvalet alışkanlığını kazandırıyoruz. Ama eski yıllarda, yani bizim çocukluğumuz döneminde bunlar bilinmiyordu ve biz de tuvalet düzeni nedir onu bilmiyorduk.
Evet, doğru.
E, o düzen oturmayınca e, özellikle okul yıllarında da stres de bunun üzerine binince ondan sonra hayat boyu bir kabızlık yaşamaya başlıyor insanlar. Tuvalet düzeni bozuluyor. E, bu çok büyük etken. Kişi bir de e, psikolojik olarak mükemmelliyetçi bir kişilik yapısına sahipse ve e, ve sürekli her şeyin çok mükemmel olmasını istiyorsa onlar da daha e, kasıp bırakamama, yani gevşeyememe gibi sorunlardan dolayı kabızlık olabiliyor. E, bu tür hastalarda e, ben genelde tuvalet eğitimi veriyorum. Tuvalet eğitimini anlatıyorum. Nasıl yapması gerektiğini anlattığınız zaman e, ve beslenmesini düzenleyip bol su içmesini söylediğiniz zaman, lifli beslenmesini e, önerdiğiniz zaman bunu da uygulayınca aslında yüzde yetmiş seksen <clears throat> düzeliyor e, kabızlık.
Diyet ve yaşam tarzı buna bir etken.
Hı hı. Tabii yani o zaten baş etkenlerden biri e, tabii bu ve diyet ve yaşam tarzı. Şimdi diyette e, Su içmiyorsa kişi, lifsiz besleniyorsa e, kabız olması kaçınılmazdır. Ve üstüne bir de e, hareketsiz bir hayat yaşıyorsa, e, uykusuz ve stresli bir hayat yaşıyorsa kabızlık kaçınılmaz olarak onu bulur. E, onun için lifli beslenmeliyiz, bol su içmeliyiz, uykularımıza dikkat etmeliyiz e, ve e, spor yapmalıyız.
Buradan o zaman anne babalara ve gençlere bir söylemimiz olacak. Onlara seslenelim özellikle.
Hı hı. Evet.
Yaşam tarzlarını değiştirmeleri, sağlıklı beslenmeleri, spor yapmaları, özellikle de anne babaların ebeveyn olarak da çocuklarına tuvalet alışkanlığını kazandırırken bizim yaşadığımız dönemde evden sabah çıkarken evde tuvaletinize girip okulda kesinlikle tuvalete girme, eve geldikten sonra tuvalete girmek gibi uzun bir dönemde bizim dışarıda kaldığımız sürece tuvaletimiz gelse de tuvaletimizi dışarıda yapmamamız söylenip tembih edilmiş bir nesil olarak hatırlıyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunu eğitimin ailede başladığını burada vurgulamak istiyorum.
Evet. Evet.
Devamında da stres ve anksiyeteyi sormak istiyorum size.
Tabii. Stres, anksiyete zaten direkt e, bağırsak sistemini etkileyen bir şey. Bağırsaklarımız çok hassas. Yani zaten ikinci beyin derler ya bağırsaklar. Yani bağırsağımızın nöron ve sinir yapısı çok zengin. Aşırı zengin ve bağırsaklar en ufak şeye aşırı tepki gösteriyorlar. Ee, mesela biz karın içi ameliyat yaptığımız zaman karın içi ameliyatı yaptığınız anda en önce etkilenen bağırsaklar. Mesela ameliyat sonrası bağırsaklar çalışmaya başlayınca kişi iyileşiyor. Ama hemen de küsüyorlar bağırsaklar. O yüzden stres de, stres döneminde de e, bağırsaklar, sindirim sistemimiz direkt etkileniyor ve hareketi yavaşlıyor. E, ritmik hareketleri vardır bağırsakların. Yani içindeki e, içeriği böyle kasılarak e, ritmik hareketlerle ileriye doğru ilerletirler. Ama sinir, stres ve anksiyete bu ritmik hareketleri bozuyor. Yani buradan kasılırken buradan da kasılmaya başlıyor ve e, bu düzensiz kasılmadan dolayı içindeki içerik ilerletilemiyor. İlerletilemeyince kabızlık oluyor.
Yani tuvalette stresi bile tuvaletimizi yaparken yaşıyor olabiliriz, değil mi?
Evet, tabii.
Çünkü son dönemde teknolojinin gelişmesiyle birlikte en çok telefon ve tabletle tuvalette oturarak saatlerce bekliyoruz.
Evet,
Baktığımız, yaptığımız her neyse bu bizim tuvaletimizi yapmamızı biraz daha geciktiriyor. Bunun için ne söylersiniz?
doğru. Şimdi ben zaten tuvalet eğitimi verirken ilk anlattığım şeylerden birisi bu. Çok güzel bir noktaya değindin. Ee, birincisi tuvaleti yaparken Telefon, tablet, gazete, dergi, kitap bunları almamalıyız. Tuvalete sadece tuvaletinizi yapmak için girin derim hastalarıma. Ve tuvalette oturduğunuz zaman tamamen gevşemeniz gerekiyor. Şimdi bizim anüs kaslarımız var, bağırsak kaslarımız var. E, bağırsaklar e, normalde vücut bağırsağın içindeki dışkıyı atmak üzere dizayn edilmiştir zaten. Sadece biz ona izin vermeliyiz, işini bozmamamız lazım. Bu nasıl olacak? Ee, bağırsağın içinde dışkı var, bağırsaklar çalışacak, bu kas da gevşeyecek ki buradan dışkıyı atabilsin. Anüs kaslarının gevşemesi lazım. İşte tuvalette biz oturduğumuz zaman tamamen gevşemeliyiz ki tamamen gevşediğimiz zaman bu çizgili anüs kasları gevşer. Bu gevşeyince bağırsaklar da çalışmaya başlar ve o dışkıyı atar. Ama tuvalete girdiğimiz zaman elimizde dergi, e, kitap veya e, telefon, iPad olduğu zaman o zaman böyle kasıyoruz her tarafımızı, gevşeyemiyoruz. Gevşememizi engelliyor ve tuvaletimizi yapmamızı da engelliyor. Birincisi bu. İkincisi de ıkınma olayı. Mesela tuvalete girdiğimiz zaman daha oturur oturmaz birden ıkınmaya, kuvvetli şekilde ıkınmaya başladığımız zaman anüs kasları hemen kasılır. Bağırsakta durur aslında. Çünkü sempatik sistemi aktive ediyorsunuz ıkınarak. Yani gevşemeyi engelliyorsunuz aslında. Evet. Ve daha sonra daha da kuvvetli ıkındığınızda ağzı tıkalı bir tıpaya yukarıdan bastırıyormuş gibi oluyorsunuz ve o zaman işte kabızlıktan dolayı anüs bölgesine hemoroidler, çatlaklar oluşmaya başlıyor. O yüzden gevşemeliyiz, ıkınmamalıyız. Çok hafif ıkınmalar olabilir. Ee, ve nefes alma, nefes nasıl aldığınız da çok önemli. Ee, dik bir şekilde oturup karın kaslarınızı, e, karın nefesi almanız, derin nefesler alıp vererek gevşemeye çalışmanız gerekiyor.
Toplumsal olarak aslında nefes terapisine ihtiyacımız olduğunu ben düşünmekteyim bizzat.
Evet.
E, siz bunu en basit örneği kabızlıkta bile e, tuvalet alışkanlıklarımıza göre nefesin ne kadar önemli olduğunu vurgulamış oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, sıvı alımı da tabii çok önemli değil mi?
Çok önemli tabii. Yani sıvı, e, ba- yediğimiz besinleri sindirim sisteminde e, akışını sağlayan en önemli şey aldığımız sıvıdır. Yani istediğiniz kadar lifli beslenin, sıvı almıyorsanız o lifler sindirim sisteminde ilerletilmesi çok zordur. E, o yüzden çok iyi sıvı almamız lazım. Sıvısız olunca kabızlık kaçınılmaz.
Az önce e, kolonoskopi esnasında bağırsaklarımızdan bahsederken de irritable bağırsak dediniz.
Hı hı.
Bunu açabilir miyiz?
Aslında irritable bağırsak sendromu işte bu anlattığımız stres ve anksiyeteden dolayı sindirim sisteminin etkilenmesi demek. Aslında irritable bağırsak sendromu bir teşhis değil, bir bulgudur aslında. Yani Biz sindirim sistemindeki anormalliğin veya kabızlığın veya fonksiyon bozukluğunun organik sebebini bulamadığımız zaman e, tıbbi olarak o zaman bu irritable bağırsak sendromu diyoruz. Irritable bağırsak sendromu da e, işte biraz önce anlattığım o kolon, kalın bağırsağın içeriğini ilerletmek için yaptığı ritmik kasılmaların bozularak e, anormal kasılmalar haline gelmesinden kaynaklanıyor. Yani buradan şu şekilde sıvazlama tarzında içindeki içeriği ilerletirken e, stres ve anksiyeteden dolayı veya tuvalet düzeni bozukluğundan dolayı bu sıvazlama hareketi ritmi bozuluyor ve buradan kasılırken buradan da kasılmaya başladığı için bu içerik ilerletilemiyor ve e, kişide şişkinlik, kabızlık, e, sindirim problemi yaratmaya başlıyor. Buna irritable bağırsak sendromu diyoruz.
Egzersizlerin, beslenmenin, sıvı alımının önemini vurgularken bir de son dönemde duyduğumuz probiyotikler. Nedir bu probiyotikler?
Evet. Probiyotikler bizim sağlığımız için faydalı olan bakteriler anlamına geliyor. Bunlar en çok kalın bağırsağımızda bulunuyor. Kalın bağırsakta bulunan bakteriler bizim yaşamamız için elzem olan şeyler, canlılar. Biz onların dünyasında misafiriz aslında. Bizim her yerimizde bakteriler var. Dünyanın her yerinde, yani elimizde, kolumuzda, her yerimizde bakteriler var. Biz onlar olmadan yaşayamayız. O, ama on, biz olmasak onlar yaşayabilir. O yüzden biz onların dünyasında misafiriz. Bizim yaşamamıza yardımcı olan canlılar aslında bakteriler, probiyotikler. Prebiyotiklerse o canlıların besini olan inülin dediğimiz maddeler. Yani o bakterileri besleyen, onların besinleri olan maddelere de biz prebiyotik diyoruz. Onlar da en iyi prebiyotikler lifli besinlerdir, lifli yiyeceklerdir.
Kabızlığın önlenmesi için e, hangi günlük alışkanlıkları değiştirmeli, yaşam kalitemizi nasıl etkiliyor?
Hı hı. Evet. Şimdi e, kabızlığın tabii yaşam kalitemizi etkilememesi için onu bir çözmek lazım. E, nasıl çözeceğiz? Onu tuvalet düzenine oturtmak gerekiyor. E, bunlar tabii tuvalet düzeninin bozukluğundan kaynaklanan kabızlıklar için söylüyorum. Onu da nasıl oturtacağız? E, kişi günün hangi saatinde tuvaletini yapmayı tercih ediyorsa o saatte her gün mutlaka tuvalete gelse de gelmese de gidip iki üç dakika tuvalette oturup gevşeme egzersizi yapması lazım. E, ve tercihen tok karnına olması lazım. Tabii genellikle sabah kahvaltısından sonra mutlaka tuvalete gitmek o çok faydalı oluyor. Yani gidip iki üç dakika oturup gevşeme egzersizleri yapıp e, beklemek lazım. Çok da uzun oturmamak gerekiyor. iki üç dakika bekleyip sonra kalkmak yeterli. İlk başta tuvalet düzeni bozuk olan kişi e, birkaç ay bunu başaramıyor. Ama birkaç ay e, bu düzeni oturtmaya çalıştığında sonradan başarılı oluyor.
E, o yüzden tok karnına sabah, e, tercihen sabah kahvaltıdan sonra e, gidip iki üç dakika oturması lazım. Ve beslenmesini de ona göre düzenlemesi lazım. Yani lifli beslenecek, su içecek e, ve spor yapması lazım, egzersizler yapması lazım. Spor da tabii çok abartı sporlardan bahsetmiyorum. Çok şit, e, yorucu sporlar yaparsanız ve su kaybına yol açacağı için onlar da kabızlık yaratabilir veya kronik stres yaratacağı için. Ama mesela yürüyüşler, kişiye zevk veren sporlar veya aktiviteler e, kabızlığı önler.
Ee, bazen duyuyoruz işte ben spastik kolon hastasıyım, işte bazen ishal oluyorum, yani diyare oluyorum, bazen kabız oluyorum, ee, işte benim bağırsaklarım olduğundan uzunmuş aslında gibi söylemler duyuyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Nedir spastik kolon?
Şimdi spastik kolon işte irritable bağırsak sendromu dediğimiz e, şeyle aynı, durumla aynı sayılır. Yine bağırsağın e, o ritmik kasılmasının bozulması anlamına geliyor. E, burada tabii kişinin şikayetleri oluyor. Kabızlık, ishal gibi şikayetler çok sık oluyor. Bazen e, kabızlığa bağlı işte çatlaklardan dolayı rektal kanamalar olabiliyor. E, kişinin yaşına ve şikayetlerine göre mutlaka bunların kolonoskopi ile e, patoloji var mı yok mu, bir organik sebep var mı yok mu ortaya konması lazım. Yoksa bunlar tabii bir kanser belirtisi de olabilir. E, yeni başlamış kabızlık özellikle ve birlikte açıklanamayan kilo kaybı varsa, karın ağrıları oluyorsa, kanama da eşlik ediyorsa mutlaka kolonoskopi ile bir bakılması lazım.
Ee, özellikle sormak istiyorum aslında, kabızlık kansere neden olur mu?
Kabızlık kansere neden olmaz. Kabızlık bir kanser belirtisi olabilir. Yani kabızlık, bir kişi kabız diye daha sonra kanser riski artmıyor. Ama yeni başlayan bir kabızlık bir kanserin belirtisi olabilir. O yüzden eşlik eden bulgular varsa, işte açıklanamayan kilo kaybı, rektal kanama, karın ağrısı ve kabızlık bir aradaysa bu bir kanser belirtisi olabilir ve mutlaka araştırılması gerekir.
Kabızlığın tedavisi nasıl yapılıyor, neler kullanılıyor?
Hı hı. Kabızlığın tedavisi öncelikle sebebine yönelik e, tedavi yapmak lazım. Eğer e, işte biraz önce anlattığım tuvalet alışkanlığının bozukluğundan kaynaklı bir kabızlıksa onu düzenlemek gerekir. E, tabii bu düzeni oturturken bu bir süreç alacağı için e, yanında mutlaka bir ilaç desteği yapmak gerekiyor o dönemlerde kişiyi rahatlatmak için. Bunlar işte bağırsak hareketlerini artırıcı veya bağırsağı boşaltıcı ilaçlar olabiliyor.
Ama bunlar işte e, daha geçici çözümler. Yani ilaç geçici çözüm, kalıcı olan o tuvalet alışkanlığını oturtmak. Ama bunun dışında bir patoloji, bir sebebi, e, sebebi e, bir kanserse ona göre tedavisi farklı. E, ne bileyim bir iltihabi bağırsak hastalığı varsa ona göre tedavisi farklı oluyor. Bazen de e, özellikle menopoz sonrası kadınlarda hormonal olarak kabızlık olabiliyor. E, hormon dengesi bozulduğu için, östrojen progesteron dengesi bozulduğu için menopozda kadınlarda bu direkt kabızlığa sebep olabiliyor. O yüzden e, bir kadın doğumcusunun, kişinin kadın doğumcusuyla görüşüp e, mutlaka bir hormonal düzenleme yapmak gerekli.
Tabii bir de kullandığımız, genel yaşamımızın dışında kullandığımız ilaçlar, yaşam öykümüz bu da kabızlığa neden oluyor diye söylüyoruz.
Bravo, evet, tabii. Tabii, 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 tabii.
Peki bu kullandığımız kabızlık için olan ilaçlar uzun süreli kullanımda alışkanlığa neden olur mu?
Oluyor maalesef. E, ama nasıl oluyor? Şimdi e, kişi kabızlığının sebebini biliyor ama bunu düzeltmek çok e, meşakkatli ve zor olduğu için, e, zor bir yol olduğu için daha çok kolayını tercih ettiği için alışkanlığa sebep oluyor. Yani e, işte tuvalet düzenini oturtmak, beslenmesini düzenlemek, stresi yönetmek, spor yapmak gibi e, şeyleri yapmak zor geldiği için, e, o ilacı kullanmak daha kolay geldiği için ilaca bağımlı hale gelebiliyor. E, kullanılan ilaçlar da biz kolonoskopide gö- görüyoruz. Yani mesela sinameki otu veya çaylar, form form e, form adı altında satılan çaylar var. İşte e, içinde e, laksatif olan, yani bağırsağı boşaltıcı etkisi olan çaylar kullanan kişilerde kolonoskopisinde bağırsağın iç yüzeyinin rengini daha değişik görüyoruz biz. Yani o iç yüzeyin rengini de değiştiriyor, e, yapısını da değiştiriyor uzun süre kullanımda. E, kısa süreli kullanımlarda öyle şeyler olmuyor tabii. Ama bunlar tabii kolay ve basit, e, hemen çözüm alınan e, ilaçlar olduğu için onlar daha çok tercih ediliyor ve bu alışkanlığa gidiyor.
Ee, az önce bahsettiğiniz bu form çayları, işte detoksta kullanılan ilaçlar hep duyuyoruz.
Hı hı.
Ee, bu özellikle detoks merkezlerinde kolonoskopi ilaçları kullanıldığı söyleniyor.
Evet.
Bu konu hakkındaki düşünceniz nedir?
Evet, e, tabii çok bilinen bir şey detoks merkezleri. E, bağırsak temizliği yapıyorlar insanlarda. Bunun için de bizim kolonoskopide kullandığımız işte e, ağızdan içilen suları veya lavman şeklinde e, lavmanları kullanabiliyorlar. Bu ilaçlar tabii kişi içindeki e, Dışkıları boşalttığı zaman temizlendiğini ve detoks olduğunu düşünmesi açısından evet, e, o psikolojik açıdan e, yapılabilir ama bunu sık yapmak e, çok da doğru değil. Sonuçta bizim yaptığımız kolonoskopi için yaptığımız bağırsak temizliği aslında bağırsağa bir travma. Yaptığımız kolonoskopi de bağırsağa bir travma aslında ve e, bilimsel olarak da e, yapılan kolonoskopi için yapılan hazırlık ve kolonoskopi bağırsağın flora yapısına e, ve e, işte probiyotik dediğimiz bakterilere biraz zarar veriyor. E, Ama bunlar geçici zararlar, kalıcı zararlar değil. Sonra yeniden inşa ediliyor onlar. E, o yüzden bu detoks amaçlı yapılan e, bağırsak temizliğini senede birden fazla veya iki senede birden fazla yapmak bağırsağa zarar verir. E, özellikle e, lavman şeklinde yapıldığı zaman bazen bağırsak yaralanmalarına da neden olabiliyor. Uzmanların eşliğinde yapılması gereken şeyler bunlar.
Özellikle bunu sıklıkla insanların kilo verme döneminde e, yeme alışkanlıkları ve bağırsak alışkanlıklarıyla da çok örtüşüyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii.
Peki kabızlık farklı hastalıklara neden olur mu?
Ha. Olabilir tabii. Yani kabızlık e, sonuçta beraberinde bir ıkınmayı ve zorlanmayı getirdiği için e, çatlak anüs bölgesinde çatlak, hemoroid gibi e, rahatsızlıklara yol açabilir. Bir de şu çok önemli. E, kabız olan bir kadın birçok hastalıklara gebedir aslında. Yani psikolojik olarak, çünkü e, kabızlık ve bağırsaktaki bozukluk direkt beynimizi de etkiler ve psikolojimizi de etkiler. Özellikle kadınlarda bu etki çok daha fazla oluyor. Hormonal etkileri de çok fazla olduğu için e, kabız olan bir kişiyi iyileştiremezsiniz. Önce kabızlığını çözmeniz lazım. Kabızlığını çözerseniz de büyük oranda aslında diğer rahatsızlıklarını da iyileştirebiliyorsunuz. Yani bu şeker hastalığına da, tansiyona da, kalp hastalığına da yol açabiliyor kabızlık. Onun dışında işte anüs bölgesinde ıkınmadan ve zor e, e, dışkılamadan dolayı e, hemoroid ve çatlak, anal fissür ve hemoroid dediğimiz hastalıklar da oluşuyor. Ve bunların tedavisinde de kabızlığı çözmeden zorlanıyoruz.
E, bahsettiğiniz anal fistül, e, anüs yaralanmaları, çatlaklar, hemoroid, bunların tedavisi nasıl yapılıyor?
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi kabızlıktan dolayı oluşan hemoroid ve e, çatlakların e, tedavisini öncelikle kabızlığı düzeltmek çok önemli. E, hemoroidde e, bazı ilaçlar veriyoruz hemoroidleri geriletmek amacıyla. Çok ileri hemoroidi varsa bazen ameliyata gidebiliyor. E, ama çatlaklarda eskiden e, çok kronikleştiği zaman çatlaklar, bir akut çatlaklar var, kronik çatlaklar var. Akutlarda e, İlaçlarla onu geriletebiliyorsunuz ama kronik çatlakta ameliyata gidiyordu hastalar eskiden. Şimdi öyle değil. Şimdi bizim yeni bir buluşumuzla biz e, özel bir yaptığımız karışımla e, onu kullandığımız zaman yaklaşık hastalarımızın yüzde doksan beşinde e, tamamen iyileşme görüyoruz çatlaklarda.
Bahsettiğiniz bu özel karışımınız nedir?
Şimdi e, özel bir zeytinyağını değişik bir işlemden geçirip içine de tamamen doğal birkaç madde ekliyoruz ve bu yara iyileşmesinde e, gerçekten çok etkili bir karışım haline geldi. E, yaklaşık dört yıldır, beş yıldır hastalarımızda uyguluyoruz bunu ve anüs bölgesindeki çatlaklar, yaralarda e, anüs bölgesine enjektörle sıkma şeklinde günde iki defa kişi o e, enjektörle içeri sıktığı zaman anüs bölgesindeki çatlaklar, yaralar onlarda ve anal bölgedeki dermatitlerde e, veya mantarlarda e, yüzde doksan beş doksan dokuz etkili olduğunu gördük. E, Ve üç dört yıldır bunu uyguluyoruz. Bu sayede e, anal fissür dediğimiz çatlaklar nedeniyle ameliyat oranımız neredeyse sıfıra düştü.
Özellikle çocuklarda, yetişkinlerde de görülüyor.
Hı hı.
Kabızlıktan dolayı çatlak oluşumu, çatlak oluşumuyla kabız oluyor, tuvaletini yapamıyor, acı hissediyor, ağrısı oluyor.
Evet.
Yapamıyor, yapamıyor ve bu bir süreç oluyor ve kabızlık devam ediyor.
Evet. Evet. Şimdi özellikle çocuklarda dediğin gibi çok büyük etken. O çatlaktan dolayı ağrı, ağrının olmasından dolayı tuvalete gitmeye korkuyorlar ve e, tutuyor. E, tuttuğu zaman da kabızlığa yol açıyor. Bu erişkinlerde de oluyor. Bu böyle bir kısır döngü oluşuyor. O kısır döngüyü de bir yerden kırmak lazım. Özellikle çocuklarda o ağrıyı bir defa kesinlikle ortadan kaldırmak lazım. Çocuklarda bazı ilaçlarla o ağrıyı kremlerle kesiyoruz ve o ağrı ortadan kalktığı zaman e, çocuk e, tuvaletini yapmaya başlıyor. E, erişkinlerde de bu olabiliyor ve e, hem kabızlığı çözmek hem o ağrıyı ortadan kaldırmak, o kısır döngü bir yerden mutlaka kırmak lazım. Yoksa o kronikleştikçe e, daha da kötü hale geliyor. Bu arada anüs bölgesinde çatlakların oluşması, anüs bölgesi cildinin e, hassas ve e, tahriş olması tuvalet temizliğiyle de çok alakalı. Çünkü tuvalet temizliğini abartan kişilerde genelde görülüyor bu. Ee, özellikle e, tuvalet sonrası e, yıkama olayında sabun, ıslak mendil, şampuan gibi şeyler kesinlikle kullanmamalı kişi. Sadece o bölgeyi suyla temizlememiz gerekiyor. Yoksa e, aksi takdirde çok kötü e, tahrişler, anal fissürler, anal çatlaklar görülüyor o bölgede. Çünkü o bölgenin cildi özel. E, oraya şampuan, sabun veya ıslak mendil kullanmamak lazım.
Peki son olarak değerli izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Evet, söylemek istediğim e, şu son olarak e, sindirim sistemi gerçekten vücudumuzun en önemli parçalarından bir tanesi ve tüm sistemlerle bağlı birbirine. Çocuklarımıza bu eğitimi, bu bilinci yerleştirelim. Çünkü ileri yaşta sindirim sistemi vücut sağlığımız için, genel sağlığımız için gerçekten çok önemli. E, bu nedenle iyi önemsenmeli ve mutlaka bir problem varsa çözülmeli. E, bu problemi çözmek için de aslında çocuk yaştan başlayıp e, bu bilincin oluşturulması lazım. Çocuk yaşta tuvalet eğitimi, beslenme gibi şeylerin aslında yerleştirilmesi e, gerekli. Erişkin döneminde de sindirim sistemi kontrolü için endoskopi, kolonoskopi, gastroskopinizi ihmal etmeyin. Mutlaka check-up'ınızı yaptırın. Sindirim sistemi sağlığı için de beslenmenize dikkat edin. Bol su için, spor yapın ve mutlu olun. Stresinizi azaltın.
Çok teşekkür ediyoruz Hakan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Değerli katkılarınızdan dolayı bugün güzel, bilgilendirici, eğitici bir program oldu.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugünkü sağlık programımızı burada noktalarken Doktor Hakan Akıncı'ya çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Endoskopi, kolonoskopi ve kabızlık konusunda özellikle bizi en değerli bilgilerle donattı. Anne babalara, çocukları için tuvalet alışkanlığını tekrar ben de buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Tuvalet eğitimi çok önemli. Hayatımızda sindirim sistemi, sindirim sistemi hastalıklarımız çok önemli. Sindirim sistemi özellikle ağızda başlıyor. Ağızdan sonra mide, mide ve bağırsaklarla devam ediyor. Özellikle çocuklarımıza bir kez daha söylüyorum, tuvalet alışkanlığı konusunda dışarıda titizlenmek yerine tuvaletleri geldiği zaman nerede isterlerse kolayca yapabilmelerini söylemenizi ve onları desteklemenizi önemli vurguluyorum.
Evet.
Sağlığınızı ihmal etmeyin, göz ardı etmeyin. Erken teşhis, erken tanı hayat kurtarır. Bunu özellikle vurguluyoruz. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan, web sayfamız, iletişim formumuzdan hatırlatmak isterim, ulaşabilirsiniz. Bizler için görüş ve önerileriniz çok değerli. Sağlıkta yeni bir konu ve konukla birlikte görüşmek üzere diyorum. Sağlık ve sevgiyle kalın.